En iyi Titanium klanı kimdir?
Tabii ki Aleria. Başka bir olasılık var mı?
Oğlum kaç kişi var kanka?
Beyler Rafası. Beyler acil gelin SP'li.
Kanka içeride sadece 500 kişi varmış.
Beyler içeri gelmeniz lazım, hadi acil.
Kapıya geldi.
Hadi içeri girin kanka acil.
Oyun dondur oklayıp oyun
Oğlum bebe dışarıda bekliyor.
Tamam, oyun dondurmadan giremezsiniz kardeşim. Oyun dondurun oklayalım.
Dondurun şu oyunuzu da dondurun.
Dondursanız da kimse almayacak kanka video, acil dondurun ya. Bak bana vurmayın kanka. Batu bana vuruyorsun ya. Batu giy şort. Batu gir içeri orada. Bak aynı adama vurmayın.
Kanka kaçacak.
Arındım ben ya.
Burası bir yerine söylesin gel.
Ben köşedeyim kanka.
Geldim geldim yanındayım.
Oğlum ben aldım kanka, şağlayabilecek varsa şağlasınlar.
Oğlum adam yukarıda
Kanka gözünü seveyim gelin artık. Bir susun da gelin lan şuraya. Ana.
Oğlum bir set yedik kanka, gelmeniz lazım acil. Ekrem arındı anda.
Anlam yok kanka.
Slottan silindi kanka.
La gelin artık da.
Mustafa okla.
Ben Levi'ye TG atıyorum.
Abi Levi'nin kaskı kırılıyor bak. Diğer kaskı arındı, Levi arındı, Levi arındı.
Efe LoL'de çıkarttı.
Kanka dur.
Tamam Efe acil gel, Efe acil geç içeri.
Ya şu çocuğu vursanıza ya.
Yukarıda.
Nerede kanka, nerede?
Kanka dışarıda.
Tamam geldik buraya.
Değil mi kanka, personelti beni atıyor ama.
Bize.
Tövbe tövbe. Okla bir de.
Okladım boz.
Bir de.
Levi'ye TG atıyorum.
Girdim içeri, girdim içeri. Ben de içeride.
Şuna bak.
Tamam şu Levi'ye bir TG atsanız şu aradan bir çıksın ölsün ya. Her dakika arındırıyor.
Levi dışarı çıktı. Levi'yi tutun. Levi dışarı çıktı.
Lan çıksın oğlum çıksın. Siz o dışarı tutsun bizi ya. Rafa Silva'ya at şuraya.
İyi tur.
Ben de set değiştirdim.
Abi nasıl arındım ya?
Akame hızlı çalsana, Akame buraya hızlı çal. Akame
Beyler ordu geliyor, ordu geliyor oraya.
Gelsinler, sokmayız. Arındırın, Rafa Silva arındı. Vurun Rafa Silva arındı oğlum.
Şu Rafa Silva'nın içinden sıkıştırdım bak.
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Beyler dışarı geldiler abi.
Bak Çin'in yanına gelin. Tam bu da öldü. Kanka bir şey diyeceğim.
Biri kapıya baksın, sus bir, biri kapıya baksın Kerem.
Beyler, Bir sus kanka.
Oğlum dışarı geldiler.
Bir sus. Kanka sokmamamız lazım bize.
Sakin olun, sokmayacağım. Hepsine vuruyorum. Madenci 3 vuruyorum.
Oğlum.
Enes at, Enes at, Enes at, Enes at, Enes at.
Abi beni MC'den attı kanka. Allah çarpsın MC'den attı ya.
4 tane de bu.
Klimen orada 6 SP'yi tek başına kırıyor. Bak 3 kişi çıkmışsınız bir tarafa. Alo. Klimen.
Can yukarıdakiler hemen aşağıdaki aldı.
Beyler sus bir şunu al.
Bakın canın altındakini
Anında atın, anında atın. Arkadakiler anında atmayın. Ama
Bir saniye abi bak. Rafa Silva girdi, Rafa Silva girdi.
1 0.
Lan canı unuttular valla salaklar.
9 9 hala savaşıyorum. 7 6 5.
Sıkıntı yok, ben sızdım vuruyorum.
Patladı.
Bomba. Kırın kırın sen.
Ya ananı.
Ooo gök çıktı lan. Gök çıktı sana.
Atlama. Kırdık. Tam kırdık.
Tamam chest'teyin, VS'ye devam. VS'ye devam.
Be herkes spawner yerine bak, inmeyin be. Ölürüz valla.
Herkes indi oğlum aşağı. Kanka aşağı gelsene de VS atmayacağız mı amına?
Hadi gelin depo kısmına gelin bak. Depo kısmı dolu kanka. Depo kısmı çok dolu.
Depo kısmı nerede amına?
Bak bir aşağısı. Spawner yerine bir aşağısı.
Geldim aşağı geldim.
Acil gelmeniz lazım.
Peki atarsan ölüm yok. Ölüm tam gireyim ölüme.
Lan koş kim? Koş kim?
Kapat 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 adamı kapat. Kapattım. Sen de o, bak sen bana. Benim. Ya, bana vuruyorsun geri zekalı
Helal.
Ellet kesiyorlar tabii, bizimkini kesiyorlar.
Şu adamı bırakın. Eserler.
Aynı anda konuşmayın. Sadece zorda olan konuşsun. Yani.
Oğlum
Kanka bu CL çok hazırlıksız yakalandık ya.
Tek at tek at vurma kankam tek at.
Hangi CL'ye?
Öldü tek. Boşaltayım. Patladı kanka.
Ananı sikeyim.
Bu bayağı dolu.
O sandıktan ananın amına.
Bilgisayarım ya.
Oğlum bayağı dolu lan.
Oğlum bayağı
Duydunuz mu?
Ben sıfıra düştüm.
Ben millete vuruyorum, oyunum hiç donmuyor.
Ben de.
Ben de bu arada ben de. Arda bırak onu Arda.
Kanka kapat.
Barındı barındı.
Ben köşede birini aldım.
Bak buradayım.
Maymunlar zaten bizden, bunlar bizden amına koyayım.
Kanka şu Lafti'yi bize
Bana da vurdu, bana da vurdu. Bak bak alo. Ben kırsam
Aman hala orta attı kanka. Sizler çok kötü oynuyorsunuz ya. Çok kötü oynuyorsunuz ya.
Adam madenci vurdu.
Efe en soldan vur, sana gelmiyor.
Vuruyorum. Ölüm vur kanka. Erdem vur ölüm.
Arda YLC'ler bizden.
Tamam geri gel ölüm.
Yok farma oldu.
Ben sen de.
Batu arkaya kayar. Tamam öldü de.
Ne salıyorsun kanka ben
Öldü Lord öldü.
Öldü zaten adamlar.
Oğlum SP'nin acil gelin.
Geliyorum.
Bu bizden değil mi?
Kanka SP'lerin arkasına gelsenize Tayfun.
Bak kafadan korkak. Soft'un YouTube sen dönsenize kanka.
Kanka şans. Ben sana sorunu vuruyorum. Arında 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 arında. Ben konuşmadım arında.
Sarsar sarsar.
Şu limoncuyu kapa, limoncuyu kapa. Limoncuyu kapa.
Aha geldim geldim.
Öldü.